Zihniniz en güçlü silahınızdır. Ancak aynı zamanda en büyük düşmanınız da olabilir. Kaderinizi şekillendirebilir ya da sizi yıkıma sürükleyebilir. Şüpheleri fısıldar, korkuları besler ve güçsüz olduğunuz yanılsamasını yaratır. Ancak biz güçsüz değiliz. Kendi zihnimizin efendileriyiz ve bu ustalık savaşın dışarıda değil, içeride olduğunu anlamakla başlar. En büyük savaşlar düşüncelerle yapılır. Zihnini kontrol etmeyen bir insan, anlamadığı güçlerin merhametine kalır. Dürtülerin kölesi ve kendi zayıflıklarının kurbanı olur. Marcus Aurelius bize şunu hatırlatır. Zihniniz üzerinde gücünüz var. Dış olaylar üzerinde değil. Bunu anladığınızda güç bulacaksınız. Düşüncelerinizin kontrolünü ele aldığınız anda hayatınızın kontrolünü de ele alırsınız. Şüphe, korku, öfke. Bunlar dışımızdaki düşmanlar değil, içimizdeki düşmanlardır. Bu güçlere boyun eğen bir insan asla huzur bulamaz. Dünyaya saldırır ancak gerçek savaşın her zaman içinde olduğunu asla fark etmez. Epiktetos'un uyardığı gibi kendine hakim olmayan hiç kimse özgür değildir. Eğer düşüncelerinize hakim olmazsanız onlar size hakim olur. Ahmaklar duyguları tarafından yönetilir. Düşünmeden tepki verir, tutkularının eylemlerini belirlemesine izin verir ve bunun bedelini çeker. Bilge bir insan ise duygularını hisseder ancak onlar tarafından kontrol edilmez. Onları bir araç olarak kullanır, asla efendi olarak değil. Seneca bize şunu öğretir. Şiddetli bir fırtına sonsuza kadar süremez. Tıpkı karmaşa içindeki bir insan gibi. Kendinizi toparlayın ve aklın rehberliğine izin verin. Duygularımızı inkar etmiyoruz. Onları kontrol ediyoruz. Disiplin olmadan kendi zayıflıklarımızın mahkumu oluruz. Disiplinden yoksun bir insan kendini asla fethedemez. Her zaman bir bahane bulur. Başarısızlıkları için dünyayı suçlar. Ancak biz bahane üretmeyiz. Sorumluluk alırız. Epiktetos'un dediği gibi kontrolümüz dışındaki şeylere ne kadar değer verirsek o kadar az kontrolümüz olur. Odaklanılması gereken değiştirebileceğimiz şeylerdir. Düşüncelerimiz, eylemlerimiz, zihnimiz. Çoğu acı olayların kendisinden değil, onları nasıl algıladığımızdan kaynaklanır. İki insan aynı zorluğu yaşar. Biri yıkılır, diğeri gelişir. Neden? Çünkü biri talihsizlik görürken diğeri bir ders görür. Güçlü bir zihin acıyı büyümeye dönüştürür. Marcus Aurelius'un dediği gibi zarar görmemeyi seçin ve zarar görmeyeceksiniz. Zarar görmediğinizi hissedin ve zarar görmemiş olacaksınız. Zihin bir mercektir. Onu keskinleştirirseniz dünya değişir. Pişmanlık, insanları geçmişe zincirleyen ve ilerlemelerini engelleyen ağır bir prangadır. Geçmiş başarısızlıklarla tükenmiş bir zihin, şimdiki zaferlere odaklanamaz. Seneca bize şunu hatırlatır.
Hayal gücümüzde gerçekte olduğundan daha fazla acı çekeriz. Hatalarımızdan öğrenmeliyiz ancak onlara esir olmamalıyız. Geçmiş bir öğretmen olsun, bir hapishane değil. Kendinizi affedin, dersinizi çıkarın ve yenilenmiş bir bilgelikle ilerleyin. Biz kurban değiliz, zayıf değiliz, biz zihnin savaşçılarıyız. Kendimizi fethetmek için düşüncelerimizi bir şahin gibi izlemeliyiz. Olumsuzluğun kök salmasına izin vermeyin. Tepki vermek yerine yanıt vermeyi öğrenin. Rahatsızlığı kucaklayın. Çünkü büyüme zorluklarda bulunur. Zorluklar karşısında sakin kalın. Dingin bir zihin, yenilmez bir zihindir. Bakış açınızı değiştirin. Engelleri fırsatlar olarak görün. Pişmanlığı bırakın. Geçmişin şimdiyi zincirlemesine izin vermeyin. Zihnini kontrol eden bir insan kaderini de kontrol eder. Sarsılmaz ve kırılmazdır. Başkaları tökezlediğinde o ayakta durur. Başkaları paniklediğinde o sakin kalır. Dünya onun huzurunu belirlemez. O kendi huzurunu belirler. Seneca'nın dediği gibi, en güçlü olan kendine hakim olandır. Öyleyse zihninizin düşmanınız olmasına izin vermeyin. Onu şekillendirin, ona hakim olun ve kendinizi kırılmaz bir hale getirin. Seçim sizin. Savaş dışarıda değil, içeride. Eğer ustalık istiyorsanız önce kendi zihninizdeki savaşı kazanmalısınız. Eğer bu mesaj size hitap ediyorsa onu uygulayın ve disiplin yolunda yürüyün. Daha fazla bilgelik istiyorsanız abone olun ve güç ve öz hakimiyet yolculuğumuza katılın. Bir sonraki videoya kadar odaklanın, disiplinli kalın ve sarsılmayın.